Çarşamba günü sezon başladığında yayında Outlaw ile Demir'den başlayalım demiştik. Çok güzel oyunlar geçirdik. 5 saat boyunca yayın izleyemeyenler için de onun özetini getirdim size. Sonraki günlerde bu seriye yine yayında devam ederiz. Oynadığım en eğlenceli, en tatlı insanları da Demir'de gördüm sana. Ama bir iki maç sonra bizi direkt yukarılara çıkaracak. Hangi ranka kadar gideceğiz de bakarız. Ben şimdi size videoyu bırakıyorum.
Solda ses var.
Ah be. Eline sağlık.
Oğlum adam sen solda ses var dedi. Hepimiz duyuyor. Sen mi duymuyorsun bir tek?
Kardeşim pardon.
Onur müthiş biri ya bu arada. Alır mı? Bence net alır Onur. Net al. Ne yapıyorsun? Lan 10 saniyesi var, yapma. Onur'u satayım.
Helal lan.
Helal lan sana.
Oha. Yeni pompalı hiç hoşuma gitmedi ya.
Vur vur vuramaz o seni. Jet. O Ares seni vuramaz.
Helal.
Helal.
Ben şunu vandalını alayım. Hep. Oo Jet.
Nice.
Hadi bela. Ha, sal Jet'e belayı Phoenix. Hadi.
İstiyordum he.
Hadi.
Yetişmez.
Bela.
Helal olsun.
Bela.
Gitti bela gitti bela gitti
Yetişmez.
<laughs>
Yetişmez.
bela gitti bela gitti.
Onur teşekkür ederim. Senin desteğin olmasa yapamazdım bunu.
Aldım.
Onur'a VP diye etmen yok mu?
Sen Odin de al.
Olabilir. Edeyim mi?
Bilmem, yapsak mı?
Arkana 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 arkana. Altta. Kanka öldü o.
Sky'a gösterme. Sky'a gösterme.
Tamam aldım ben. Aldın aldın. Tamam.
Yes.
Nice.
Çok iyi. Çok iyisin. Helal olsun. Kopsuz gitmiyor.
Göt daha sıcak, fazla uzaklaşmış olamaz. Aa buldu jet. Helal.
Geliyor mu? Alo.
Geliyor Onur. Onur.
Oynayacak mı? Ne abi?
Çete Discord'unu yazabilir misin?
Yazdım.
İki süper. Geldi mi arkadaş isteğim? Geldi mi attım Onur?
Geldi. Ne oldu ki?
Senin o. Ne olduğunu?
Ne bu?
Adam ne olduğunu bilmiyor. VP.
Tam nasıl alacağım kanka? Ben bilmiyorum. Hiç yüklemedim.
Ha şimdi oyuna gir.
Abi şimdi ben bunu yazdım. Tebrikler diyor.
Aha, evet.
Bir satın alma işlemi daha gerçekleştir diyor.
Tamam.
Tamam, çıkayım mı artık?
Yok ya bir...
Çıkayım mı?
Evet, oradan çıkabilirsin.
Geldi de şu an benim mi bu?
Nasıl yani senin? Niye senin? Senin yani benim olamaz yani senin.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Nasıl?
Görüşürüz.
Öpüyorum. Görüşürüz. Siz de VP kazanmak istiyorsanız bir tane videonun içine koydum. Bir tane de Discord'da 1200 VP var. Discord'daki için hediyelik odasına gelip oradaki konfetiye basmanız lazım. Eğer kendiniz almak isterseniz de en üstteki linke gidip Class Game'den alıp beni destekleyebilirsiniz. Hem de ben daha fazla VP dağıtabilirim. Bir de buradaki izleyenlerle bir şey deneyeceğiz şimdi. Ben bir kelime söyleyeceğim. Siz de buradaki buton renkli yanıyor mu ona bakacak. Yandıysa yorumlara söylerseniz çok merak ettim. Subscribe. Bu İngilizce'de oluyor da Türkçe'de oluyor mu bilmiyorum. Abone ol. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Bir de don't forget to smash the like button. Like atmayı unutmayın. Hepsini denedim. Tamam, siz o alttaki beğeni ve abone olma tuşu etrafı renkli yanıyor mu onu bana söylersiniz. Onu nasıl alacağız bu elemanı? Şöyle duvardan vuralım.
Dön
Bildiğimiz shorty gibi ateş etmiyorum. Evet öyle bak. Bu şekilde işte. Tap tap ateş ettiğin zaman şey yapabiliyorsun. Bak klon taklidi yapacağım.
Çok çabuk ölüyorsunuz siz de.
Oğlum bu nasıl bir oynama lan? <laughs> Sen nereden öğrendin lan böyle oynamayı?
Gel anladık peki.
Furkan nasıl attın bıçağı?
Avutsun bahaneler, bahaneler. Sun bahaneler. Olsalar öyle. Avutsun bahaneler. <laughs> Reyna ne yapıyor acaba? Kanka hiç kimse mi kulaklıkla oynamıyor bu oyunu ya? Bıçak açayım mı? Çabuk çabuk cevap. Çabuk cevap.
Düşer aklıma.
Bir. Uş. Outlaw. Outlaw. Şöyle bir tane kill alsak o kadar tatlı olur ki.
Of abime bak. Öldürüyor herkesi.
Abim mi?
Aa vurdum. Vurdum. <laughs> Çekilin yolumdan. Opsiyonel. Line-up'ı var. Evet. Line-up'la yapacağız bugün. Konuşuyorum.
Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Abi çok iyiymiş.
Dua ediyorum Omen'u bulmak için.
Oğlum. Reyna solunda var.
Eyvah. Dur dur dur, bırak bırak. Hiç umrunda değil de çözüyor oradan.
Oğlum biz hepimiz niye B'ye gidiyoruz? A'ya da gelin.
Bir olalım.
Omunla ben A'ya gidiyorum.
Aga 3 outlaw yapmayak, ne yapıyorsunuz?
Dikkat edin ha. Beni kır, beni kır, beni kır.
Yardım et. Bana bağırıyorsun.
Hadi evet evet ha. Helalsin.
Müthiş bir ekip ya.
Kral ama 4 tane outlaw çok zor. Ay 3 tane outlaw çok zor olur yani. Kullanımı
Doğru doğru. 5 outlaw yapalım.
Oyuna gitsin be.
<laughs>
<laughs> Sen şu an dalga mod.
Son düşman
Aga hasar hayvan gibi ama. Hasar bayağı iyi.
Oğlum ben de şimdi sizden gördüm ha. Bu silah ne dedim, bir baktım yeni gördüm ha.
Senin mağazaya gelmemiş mi?
Yok gelmiş de ben görmedim. Ben hep vandal çekiyorum ya, görmedim.
Hep beraber dalga modu açalım mı?
Oğlum 4 tane outlaw ne, delirmeyin lan.
Yo yo delirdik şu an, sıkıntı yok.
Ha, ben de çekeyim 5 olmuş. Ben orada B'de
Biri can versin, sen can ver. Can versene.
Ver lan.
Niye atmıyor?
Ne yapıyorsun?
Oğlum sağ tike bak. Ay sol şeye bas, fare düğmesine.
Oğlum bir stun sesi geliyor ama.
Çok yanlış bir yere gittin ha.
Oy, lol
Oy.
Son 10 saniye.
Adama bak. Yok oğlum onu da bıçakla da olmasın, abartma. Aldın ha. Helal.
Eyle eyle çıkıyor.
Lan yanlış yere
Hadi dürbünsüz bebeğim. Yapıyoruz bu oyunu ya.
Allah, Outlaw senin için yapılmış diyebilir miyiz?
Bence diyebiliriz kral.
Oğlum sen gelsene oğlum gruba.
Seyirci grubu alıyorsunuz.
Savunucular kazandı.
Sage kral gruba gel. Çok iyi be.
Ben 10 ikiliyim.
Demir attı.
Ki sen ne ara demir 2 oldun kral?
Eğmenen diyorum.
Oğlum sen nasıl immortal oldun? Deli.
Ya neyse hadi hadi birini bulun.
Ben biraz fazla düştüm ya.
Reis. Oha. Oha. Peki.